Erol Bey merhaba.
Merhaba.
İstanbul Airport.
Hello.
Neyse boşa sıraya girmedik. Halletmiş olduk boşa.
Barış Bey merhaba.
Merhaba.
Düşüncelerinizi alalım.
Bir şey yok. Düşün, bir şey düşünmüyorum.
Nereye gidiyorsun?
İzmir.
Oradan nereye geçiyorsun?
Hakkari.
Şafak söyle.
yüz kırk altı.
Vay kurban olsun dayı. Bitmiş bitmiş. <laughs> Bu videoyu YouTube'a koyacağım. altı ay sonra izleriz.
Tamam.
Evet, söylemek istediğin burada kalanlara bir şey var mı göremediklerine?
Bok gibi askerlik.
Vatan buna emanet ama. <laughs> Vatan emanet ettiğimiz adama bak ya.
Hı? Yeter de.
Kes lan.
Ha, Japonlar neyi çek?
Seni çekeceğim.